Konya Aşıklar Bayramı 56. yılını kutladı. Organizasyon Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılcay tarafından gerçekleştirildi.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Bilirim. Hele söyle gerçek yüzün göreyim, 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 göreyim. Dar günümde seni kardeş bilirim. Hele söyle gerçek yüzün göreyim, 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 göreyim.
Dostlara açmışsın gördüm kucağı, dolanırsın diyar diyar bucağı. Sana diyorlar ki aşkın ocağı, ateşin göreyim közün göreyim, efendim tabibim cananım. Sana diyorlar ki aşkın ocağı, ateşin köreyim, közün göreyim, efendim gül yüzlüm tabibim.
Bilen durur, bilmeyenler konuşur. Ne acayip hala geldik efendim. Kabahat kimdedir bilemiyorum. Ne ettik de böyle olduk efendim, olduk efendim.
Hepimize armağan olsun. Bursa'da sosyetelerin içinde oturuyorum. Bir çay istedim. 25 bardak çay içtim. Bir de şiir yazıyorum. Baktım bir tanesi böyle yıl 1985 kaset hazırlığı. Böyle bana baktı. Dedi ki nerelisin hemşerim dedim Doğuluyum. Ne iş yapıyorsun dedim aşıkım. Allah kavuştursun. Ben de amcamın kızına aşıkım da vermedi.
Ile gerçekleştirilecek olan Konya Aşıklar Bayramı Karatay Gençlik Merkezi'nde yarın 19.30'da. Evet, buyurun.
Evet, talebelerimiz öbürü de olaydı iyi olurdu saz. Şu yeryüzü her meydanı, şu yeryüzü her meydanı, gönül sevmez her meydanı, her meydanı, her meydanı. Yürek size yorgan döşek, yürek size yorgan döşek, koç yiğide ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı. Hey! Ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı.
Merhaba, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Halk ozanı Aşık Mustafa Aydın. 30.01.1963 Kars Selim ilçesi Beyköy köyü doğumluyum. 45 yıla yakındır milli kültür temsilcisiyim. 10 Avrupa ülkesi ve birçok dünya ülkesini gezdim. Bu işi yaydım, yaşatıyorum. Halen de devam ediyorum. Halen Ankara'da ikamet ediyorum. Evliyim, iki çocuğum, üç çocuğum var. İki kız bir oğlum var. Herkese selam saygılar sunuyorum.
Bugün de yine burada Konya'da Aşıklar Bayramı'nda katıldınız ve beni de kırmadınız. O kar çiçeğinin bir güzel bir anısı var. Gelecek nesiller için ne söylemek istersiniz?
Milli kültürüne sahip çıksınlar. Bu kültür 5000 yıllık tarihten geliyor. Halk aşıklık geleneği bugün bizimle başlama, ecdadımızın Orta Asya'dan getirdiği bir gelenek. Biz de bunu yaşatmaya, yaymaya çalışıyoruz. Kar çiçeği dediğiniz gibi benim kanayan yara. O hikayesi 700 sayfalık bir esere konu oldu. Sinema filmlerine konu oldu. Onu şimdi anlatsam mısralara sığmaz.
Selam olsun diyorum herkese.
Beni kırmayıp benimle röportaj yaptığın için çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Size de sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum. İyi günler olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Saygılar olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhaba. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Adem Aydın, mahlasım Aydın, Ankara'da oturuyorum. 1988 doğumluyum. 96 yılından beri bu geleneği sürdürmeye çalışıyorum. Buraya da Konya, şu anda Konya'dayız. Konya Aşıklar Bayramı'na da ikinci gelişim. İşte irticalen atışma, işte doğaçlama şiir yazma, bu tarz, bu tür konuları, işte bu tür şiirleri, koşaklama, ağıt, destan gibi türleri yazıyoruz. Hasret, sevda, gurbet konulu şiirlerde bahsediyoruz. Çok küçük yaştan beri bu işin içindeyim. Ustalarla beraber bayağı zaman oldu. Geziyoruz, çalıp söylüyoruz.
Çok teşekkür ederim röportajınız için. Size hayatınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ederim. Aşıklara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sağ olun.
Gelecek nesillere ne düşünüyorsunuz?
İnşallah biz elimizden geleni yapabilirsek, aktarabilirsek, tabii bunun içinde usta aşıkların da genç aşıklara yol göstermesi lazım. Bizden sonraki nesilde bizle beraber bizi örnek alarak bu işi yapsın. İnşallah güzel şeyler olur ileriki zamanlarda, ileriki dönemlerde. Şu anda genç aşıklara Konya'da ilgi güzel. Bu işi düzenleyen belediye başkanımıza, Öksüz Ahmet abiye, Yavuz Ozan kardeşime teşekkür ediyorum Konya Aşıklar Bayramı'nı düzenledikleri için. Kim bu sanata, bu kültüre emek veriyorsa, destek veriyorsa Allah onlardan da razı olsun.
Çok teşekkürler. Hayatınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız bize?
Merhaba, ben Melih Yalçın. Kars Selim Gülbizler Köyü doğumluyum. Ankara'da ikamet etmekteyim. Küçük yaştan beri bu sanata gönül vermekte ve ilgilenmekteyim. Sanatla iç içeyiz, ustalarla iç içeyiz. Ustaları takip ediyoruz. Bu şekilde bu kültüre hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim. Varsa soracağınız sorular cevaplamak isterim.
Teşekkür ederim. Hayatınızda başarılar dilerim. İnşallah ileriki zamanlarda yine buralarda görmek isteriz sizi.
İnşallah bu ikinci programa katılışımız. İnşallah devamı gelir, daha nice gençler gelir. Çünkü buranın ambiyansı, atmosferi, buranın maneviyatı farklı. İnşallah önümüzdeki senelerde de birçok gençleri yine buralarda görmek nasip olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Aşık İsmail Aladağlı, Kars Kağızman Camışlı Oluklu köylerindenim. Ankara'da oturuyorum. Baba mesleğini yapıyorum. Babadan dededen yapıyorum işi. Ölene kadar da yapacağım, devam edeceğim.
Konya Aşıklar Bayramı'na kaçıncı katılışınız bu?
Sayısını bilmiyorum da çok geldim. Sayısını ama çok geldim.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Size de hayırlı görevler.
Sağ olun. Teşekkür ederim. BAHA Medya Haber Ajansı Nurten Uyan, Konya.